Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün arkadaşlar ne yapıyoruz? Tabii ki de 7-8 ay önce başıma gelen bir olay vardı. Zula hesabım çalınmıştı ve sonra geri almıştım diye. O olay hakkında birazcık bahsedeceğim. Hesabımı geri aldıktan sonra 3-4 defa daha hesabım geri çalındı. Nasıl olduğunu anlamadım. Hani hesabımı almıştım, sonra bir baktım hesabımda yine bir şeyler değişmiş, bir şeyler yapılmış. Şifreler değişmiş. Anlamadım. Sonra format falan da atmıştım. Hani bir şeyler denemiştim, yine çalınmaya devam ediyordu. Çok enteresandı. Çünkü bu olaylar hiç başlamadan önce Zula bile yüklü değildi bilgisayarımda. Nasıl olabiliyordu böyle bir şey yani? Ondan sonra da benim hesabım maili değiştirildi. Ama telefon numarası duruyor. Sonuç olarak çalan kişiyle hesaplarımız ortak gibi bir şey oldu. Bunca yıl, bunca emek. O hesapta bayağı emeğimiz vardı. Size istiyorsanız hesabı göstereyim. Çalan kişinin mailini göstereyim. Bir bakalım. Öyle. Evet, bizim emektar hesap 5 yenilmezler. Adam çaldıktan sonra bir daha hesapla uğraşmayı bırakmış, kesmiş. Hesap hala duruyor. Ama hesabın maili değiştiği için artık bu hesap maalesef benim olmuyor tam olarak. Benim olan hesabım nasıl benim olmuyor artık orasını da bilemiyorum. Zula desteği defalarca yazmıştım. Bana verdikleri cevap sorumluluk bize ait değildir. İşte hesap şifre güvenliğinin korunması size aittir dedi. Tamam, bana aittir ama sisteminizde iki aşamalı doğrulama sistemi yok. Her yerde olan bir sistem. Valorant'ta var, Steam'de var, Epic Games'te var. İki aşamalı doğrulama sisteminiz olsaydı şifreyi bulsalar bile bana mail gidecekti. Ben de böyle bir mail atmadığım için hesabımı kurtarırdım. Hesaba da giremezlerdi. Olayların çok ayrıntısına girmeye zaten gerek yok. Önemli de değil. Ben Zula'yı bırakmıştım. Eskiden Zula oynayan arkadaşlarım falan oluyordu. Arada yine girebiliyorduk, bir şeyler yapabiliyorduk. 5 yenilmezler en son 82 levelde bırakmıştım. Hatta 83 level olur muyuz diye devam ediyorduk. Sonra artık bırakmıştım. Çünkü Zula çok pay to win olmuştu. Bug'lar düzeltilmiyordu. Suçsuz kişiler banlanıyordu. Hatalar vardı. Zula tuburlar da bırakmıştı falan filan deyince ben de bırakmıştım. Valorant yayınları açmıştık. CSGO falan da oynamıştık. Farklı şeyler yapmıştık. Görüyorsunuz hesabım burada. Onca maç, onca emek, 2017'de açılan bir hesap. Buradan profili düzenle diyorum. Profili düzenle dediğimde görüyorsunuz bu Vak denen bir arkadaşın maili kayıtlı burada. Hani bu maili değiştirmiş. Bilmiyorum artık hesabımın mailimi boşlaydı, ne oldu, nasıl yaptı bilmiyorum. Ama bu maili değiştir dediğimde doğrulama kodu gönder diyorum. Doğrulama kodunu gönderiyor. Tamam mı? Buradan örnek veriyorum, rastgele bir kod yazıyorum. Ben bayağı denemiştim. Hani dedim ki ihtimaller falan olur mu diye öyle rastgele denemiştim. Buradan 6 haneli bir kod deniyoruz. Doğrula dediğimde e-posta adresinizi başarılı bir şekilde doğruladınız. Şimdi yeni e-posta adresini girebilirsiniz diyor. Ama bu bug'da.
Normalde sistem book'ta buna tamam dediğimizde yeniden doğrulama kodu girmemizi istiyor. Yani burada istediğiniz kadar girebiliyorsunuz. Doğru seçeneği girene kadar da sizi yeni mail girmeye atmıyor. Kısacası yanlış diyor. Yani bana bir iyilik yapabilecek hacker bir arkadaşımız varsa bu videoyu izleyen, şu mail adresindeki doğrulama kodunu bana söylerse hesabı kurtarabilirim. Hesabı kurtarabilirsem de belki sizlere çekiliş yaparım. Belki bilmiyorum, yani eskisi gibi bu hesapta oynar mıyım, Zula'ya döner miyim bilmiyorum. Hani bilmiyorum. Ha, kurtarabilen varsa gerçekten mutlu olurum. Bu durum böyleydi. Onun dışında desteğe gelelim. Destekte de ben hesabımın ilk çalındığı zamanlar, hani hesabımda şifreler falan değişmiş, oyundaki para harcanmış, her şey olduktan sonra Zula acil yardım edin dedim. Zula bana yardım et. Benim hesabım nasıl olduysa çalınmış vesaire vesaire yazdım. Onlar ne diyor peki? Merhaba, kullanıcılar hesap araçlarının güvenliğinden ve bunların üçüncü kişilerce ele geçirilmesinden siz sorumlusunuz diyor. Böyle yazılar yazmış. Yok işte güvenli bir şifre seç, yok e-posta adresini doğrula, yok antivirüs programı falan filan. Ben diyorum ki hesabım çalınmış, bana yardım edin. İşte hesabı askıya alın. Ne bileyim hesabı geçici olarak banlayın, bir şeyler yapın. Hani neler yapabiliyorsanız. Ben bunu söylüyorum. Bu bana diyor ki yok güvenli şifre oluştur, yok onu <laughs> yap, yok bunu yap diyor. Ben yardımcı olun diyorum. Onlar siz sorumlusunuz diyor. Siz sorumlusunuz diyor. Bir de şey demiştim. Hesabımda 120 kaza var. Hesabı geri aldığımda yazmıştım bunu. Hani yetkiniz vardır buna. Zamı geri verebilir misiniz? Bari eski nickimi yapın dedim. Nickimi de değiştirmişlerdi. 5 yenilmezler değildi. Başka bir nick olmuştu. Onu da yapamayız dediler. Ben de sonradan işte Zula'da neden iki aşamalı doğrulama sistemi yok? Zula hesabımın kapatılmasını istiyorum. Hesabımın bu mail değiştirme olaylarından sonra ben hesabımın kapatılmasını istedim. Artık Zula oynamamaya karar verdim. Hesabımın kapatılmasını, yani banlanmasını istiyorum. Teşekkürler. Hesabınız üçüncü kişilerle paylaşmadığın ve giriş yapmadığın sürece de pasif durumda kalacaktır. Sistemden tamamen kalıcı olarak silinmemektedir. Seni tekrar aramızda görmeyi umuyor. İyi eğlenceler diliyoruz. Az önceki mesajınızda ne yazıyorsunuz, şimdi ne yazıyorsunuz? Ben diyorum az önceki mesajımda bana yardım edin. İşte iki aşamalı doğrulama sistemi yok mu diyorum falan. Hiç yardımcı olmadılar. Burada da kopyala yapıştır yapıyorlar ya kısacası. Evet arkadaşlar, işe yaramayacağını bile bile böyle bir şey yapacağım. Bu arkadaşın e-postasını yazacağım. Şifremi unuttum diyeceğim. Hatırladığınız son şifreyi girin diyeceğim. Şöyle rastgele bir şey sallayalım. Buvvak 5647 diyelim. Mailin adından dolayı öyle bir şey salladım. Ondan sonra hesap kurtarma güvenlik kodunu girin diyor. Huawei P20 Lite'ı varmış çalan kişinin. Buradan güvenlik kodunu girin diyor. Büyük ihtimal ben bunu yaptıktan sonra çocuğa güvenlik kodu gidecek. Yine hesapla ilgili umarım bir şeyler yapmaz. Çünkü hesabı çaldıktan 7 ay geçti değil mi? 7 aydır hiçbir şey yapmamış. En başlarda yaptı ama daha sonradan hiçbir şey yapmadı. Hani duruyor hesap öyle.
Umarım da durur. Çünkü ben şey düşünmüştüm bir ara. Hesap madem benim olmuyor, artık çalındı. Bu işlere de çok uğraşmak istemiyorum. Bir arkadaşıma dedim, hesabımı banlatır mısın dedim. Artık bıkmıştım çünkü. Yani hesabı yine böyle dadanan olursa ben de banlatacağım artık. Ne yapayım bilmiyorum ki. Uğraşmak istemiyorum artık. Yoruldum yoruldum. Kendi halimizde burada bir şeyler yapmak istiyoruz. Ülke dolandırıcı kaynıyor. Rastgele bir kod girelim. Bu kodu hatalı diyecektir büyük ihtimal. Basamak sayısı yanlış. Bir de basamak sayısı da yanlışmış. Şöyle bir deneyelim. Tabi bunu tutması imkansız ya. Böyle bir şeyin ihtimali yok. O yüzden bir de son kez Zula hesabını göstereyim. Zula hesabım ne alemde. Bir bakalım. Vay be. Zula ha. 2018'den 2024'e. Şurada birkaç gün sonra da 2024'e gireceğiz. Müziğini falan duyunca bir harbi duygulandım. Güzel günlerdi ya. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Alperen diye başladık buralara. 2018'de. Rank kasardık falan. Ölüm maçını efsane yapmıştık. Bayağı zorlanmıştık. Betüreyli de öyle. Şimdi rengi değişmiş galiba. Bütün hepsini efsane yapmak için uğraşırdık. Levelim 82 idi. 130 level mi olmuş? Yeni leveller gelmiş. Ah ah, iyiydi be. Arkadaş listem tabi doluydu. Eski arkadaşlarım ekliydi. 2019'dan kalan arkadaşlar ekliydi. Duruyordu. Bu hesap olaylarından sonra silinmiş tabi. Klandan da çıkılmış falan. Öyle be. Bir sürü değişik kasalar gelmiş. Hala Zula altını satılıyor. Özel tekliflerle. Bana yine takma ad değiştirici vermiş. Zaten 30 tane vardı be. Yeni yeni şeyler gelmiş. Erik dalı. Bakın güzel şeyler getiriyorsunuz ama emojiler vesaire vesaire. Bunlar neden paralı? Bunlar paralı olmasın. Herkes kullanabilsin. Artı sistemi olmasın. Desteler tamam yine olsun ama bu kadar pahalı olmasın. Oyun parasıyla alınsın bazı şeyler. CSGO nasıl para kazanıyorsa siz de kazanabilirsiniz. Yani bunları giderseydi Zula gerçekten çok güzel bir oyun olacaktı. Şimdinin Valorant'ı gibi düşünün. Bakın yine VIP diye bir şey getirmişler. Oradan da yine para kazanmayı düşünmüşler falan. İşin özü öyle. Ben ne diyordum? 2018'den 2022'ye diyordum değil mi? Başladık 2018'de yayınlara kendi halimizde. 2019'da Discord'da bayağı aktiftim. O dönemler çok güzeldi sohbetler, muhabbetler, masumcaydı. Her şey güzel gidiyordu. Sonra Discord'da da aktiflik birazcık azaldı. Olaylar tabi var bir sürü ama belki bir zaman anlatırım ya sizlere de. Ondan sonra buralara kadar geldik. Zula'yı da bıraktık. Ana silahların hepsi artı 7'ydi, öyle diyordum. Diğer tüm silahlar da artı 6'ydı.
Bu hesabın ismini artık 5 yenilmezler yapmanın bir anlamı yok. Çünkü artık güvenmiyorum. Zula'nın güvenlik sistemine güvenmiyorum. Bu hesabın adını değiştirelim. Steam'den ben bir tane hesap açayım. 5 yenilmezler diye sıfır bir hesap olsun. Artık Zula'ya da zaten para yatırmam. Hesabım kurtarılır mı orasını bilmiyorum ama. Arada bir nostalji yapmak istersek sıfır bir hesaptan girerim. En azından parayla değil eğimle bir şeyler yapmış oluruz. Tamam, ben Zula'ya böyle para oyunu falan diyorum. Ama biliyorsunuzdur belki, beni eskilerden tanıyanlar vardır. Ben Zula'yı zamanında çok övdüm. Çok şeyler yaptım ama Zula desteğin bana bir anda böyle yazması, hiçbir şekilde destek olmaması ya benim açımdan bayağı üzücüydü. Zaten bir ara şey diyorlardı. Zula Avrupa'daki kullanıcı adı şifre bilgileri sızdırıldı falan da diyorlardı. Belki oradan da sızmış olabilir. Çünkü benim oradaki kullanıcı adı ve şifrem de aynıydı mesela eskiden. Artık bilemiyorum. O zaman artık 5 yenilmezler yok diyelim. Bu hesabın adını değiştirelim. Hesapta bir sürü şey varmış. Hiç harcamazdım bunlar bitmesin diye. Sınırsız sınırsız. Sınırsız silahlarımı da göstereyim. Baksanıza. Oo, bayağı sınırsız varmış hesapta eskiden. Yani MPT'si sınırsız. M93R, Ustura, Deagle, AK, Çeytak, Glock falan vardı bayağı ya. Spreylerde de öyleydi. Öyle yapalım. Takma ad değiştiricimizi kullanalım. Oyuna tekrar girdiğimizde aktif olacak galiba. Hemen onu yapalım. Vay be, bu ekrana da geldik. Takma adını belirle. Ne yapalım? Alperen, Çağlar, HD yazacaktım ama Zula'da tabii ki kısa yazılabiliyormuş. Çok uzun yapamıyoruz. Zaten Zula'nın bu yönü de kötü. Bir şifre yaparken falan diyor ki sana az karakter yap diyor. Halbuki çok karakter yapmamız gerekiyor ki şifremizi koruyabilelim. Bayağı bir şey ekleyebilelim. Alperen Cagla olmadı. O zaman Alperen HD alınmış. HD yenilmezler olsun o zaman. HD yenilmezler. Onu da yazamıyorum. HD yenilmez olsun o zaman. O da alınmıştır büyük ihtimal ya. Tabii ki alınmış. Yenilmez HD yapalım. Yenilmez HD olarak adımızı değiştirdik. 5 yenilmezler oldu. Yenilmez HD. Alperen Çağlar HD'nin izinden doğru gidiyor. Bu kanal nasıl bir anda 2018'den 2020 yılları arasında, belki 2021'i de ekleyebiliriz, bir anda yükseldi. Bir anda 4000 abone oldu. Sonradan ne oldu? Yıllardır 4000 abonede kaldık. Hiçbir zaman ilk günlerdeki gibi olmadı. Hesaptan çıkıyorum. Belki çoğu kişi bilmiyordur ama bizim kanal bir anda bu kadar büyüdü biliyor musunuz arkadaşlar? Şu çizelge zaten her şeyi anlatıyor. Bakın Bir anda şu kadar izlenmişiz. Şimdiki kanal ortalamamız bu kadar. Ben yayınlarım 10 kişi falan izlenince bayağı mutlu oluyorum ama eskiden 100 kişiye kadar çıkıyorduk. Eskiden ben hatırlıyorum, yayın tekrarlarıma baktım. 30 izleniyoruz, çok az izleniyoruz dediğim zamanlar vardı. Abone de o şekilde, bakın aboneye bir anda artmış artık 4000, 4300, 4500 hep öyle takılıyor. Şimdi yapacağım son iş yeni bir Zula hesabı açmak ama dediğim gibi Steam'den. Çünkü artık Zula'ya güvenmiyorum. Kütüphaneye ekledik. Kütüphanemizde Zula da oldu Steam'de. Buradan yükleyip artık 40 yılda bir mi girerim yoksa nostaljiye dönüp arada girer miyim hiç bilmiyorum ama buradan 5 yenilmezler diye bir hesap oluşturup yolumuza öyle devam edeceğiz artık. İnmek üzere. Zula inmek üzere. Bakalım o ilk heyecan olacak mı? Yeni bir oyun indiriyormuş gibi düşünelim. İndi gibi duruyor. Bakalım. İndi Zula'mız. O zaman sizlerle beraber açıyorum. Kendi Steam hesabımda. Zula Guard diye bir şey de gelmiş bu arada. Bunları işte eskiden aktif olduğun zamanlarda yapsaydın ya Zula ya. Sadece başta var. Çünkü Steam'den giriyoruz. Ama bu en güvenilir ya. İki aşamalı doğrulama var. Telefonundan onay kodunu alman gerekiyor falan. En güveniliri artık benim için Steam'deki Zula. Oyuna inşallah girecek. Sesi biraz fazlaymış. Arkadaşlar oyun dondu. Giremiyorum. Ne oluyor şu anda? İlk açışımızda böyle bir şey beklemiyordum. Zula'ya girişimizin ikinci denemesi. Hadi bakalım. Şimdi nick belirleme zamanı. Nickimizde 5 yenilmezler yapıyorum. Artık bu nick burada yaşayacak. Burada devam edecek. Bir sürü hediyeler vermiş. Başlangıç hediyeleri. Bunları eskiden de veriyordu galiba. Kısa sözün özü, 2017'de açtığım 5 yenilmezler nick'i artık buraya geldi. 5 yenilmezler nick'in hikayesi şöyle. Zula diye bir oyun vardı, yükledim. Türk oyunu, Türkçe seslendirme. İlk defa galiba o sıralar online oyun oynuyorum. Onun dışında Facebook oyunları falan popülerdi o zamanlar. Onları oynuyordum. Bir de offline oyunlar oynuyordum. Sonra Zula diye bir oyun vardı, yükledim. Nick'imi ne yapsam diye bir düşündüm. Alperen yaptım nick'imi. Alperen nick'i güzeldi, hoşuma gidiyordu. Ama dedim sonra hiç kimse kendi nickini kullanmıyor. Herkes farklı nickler kullanıyor. Ben de kullanayım. Kimisi Baba Pro yapıyordu. Kimisi Yenilmez. İşte Yenilmez Ahmet, Yenilmez bilmem ne falan. Ben de yapayım dedim. İki yenilmezler yaptım hesabımın nickini. Sonra biraz oynadıktan sonra hesabımın şifresini unuttum. Ya da çalındı, artık bilmiyorum. Daha sonra 3 yenilmezler alınmış. 4 yenilmezler alınmış. Demek ki herkes 12 kullanmaya çalışıyordu o zamanlar. Ben de 5 yenilmezler yaptım. Nickim de öyle yıllarca kalmış oldu. Buralara kadar geldi. İşte değiştirmedim. Ben arkadaşlar bir şeye değer verdiysem onu kolay kolay bırakmıyorum. Zula'ya da değer verdim. Herkes bırakmıştı, ben bırakmamıştım. Ama artık son noktaya kadar geldi benim için.
Yoksa sevdiğim kişileri bırakmam. Hatta başkaları bana istediği kadar sövsün, hakaret etsin. Yıllardır yayında bana o kadar söven oldu, hiç moralimi bozmadım ama sevdiğim bir arkadaşım bana kötü bir şey söylesin. Küfürü bile bırakın, kötü bir şey söylesin, kötü bir söz söylesin. O gece uyuyamam. O gece benim için uykusuz bir gece olur. Hatta Zula'ya değer veriyordum. Hesabımın çalındığı gün şok olmuştum. O gece uyuyamamıştım. Sabahleyin hep ara ara böyle uyanıyordum. 4'te, 5'te, 6'da, 7'de uyuyamıyordum. Sonra atlattım bir şekilde. Saldım, dedim ne oluyorsa olsun artık. Çalıyorlarsa çalsınlar. İstediğini yapsınlar dedim. Ve o ki adam da hesabı salmış. Artık hesap öyle boş boş duruyor. Evet arkadaşlar, kısaca anlattım. Anlatmadım tabii ki çok olay vardır ama böyleydi. İşin özü hesabımız çalındı ve böyle olmuş oldu. Umarım güzel anlatabilmişimdir. Faydalı bir video olmuştur, bilgilenmişsinizdir. Kanalımda zaten söylediğim gibi son 25 video falan hep eski videolardan oluştu. Çekebilirsem artık yeni videolar çekeyim, kanalımız güzelleşsin. En azından bir Alperen Çağlar eşi dediğinde bir son 10 videosunu 15 videosunu izleyebilsin. Güzel bir video çekmeyi düşünüyorum. Öyle arkadaşlar. Bize herkes istediğini yapsın ama sevdiklerimiz yapmasın. Sevdiklerimizin sözü bize bir bıçak gibi saplanabilir. O yüzden iyi ki varsınız diyorum sizlere. İyi ki bizimlesiniz. İyi ki Alperen Çağlar HD diyelim o zaman. Lafı çok uzatmayalım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Ben Alperen Çağlar.